Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu pullu oyanın anlatımını yapacağım. Daha önceden aslında videosunu ben kanalıma çekmiştim ama bu aralar Instagram hesabımda çok fazla sorulduğu için yeni bir video çekmek istedim. Gördüğünüz gibi bu modeli yaparken bu dil çubuklarından kullanıyorum ben. Bunun üzerine bir tane bant yapıştırırsanız oyanızı yaparken daha rahat hareket ettirebilirsiniz. Bant yapışmadığı zaman bakın kıymıklar oluyor kenarında ve ipiniz takılabiliyor. Ben bu modelimde 8 milim olan pullardan kullandım. 6 milim olarak da kullanan arkadaşlar var. Ve bunların bir de damla şeklinde olan pullardan var. Bu sizin tamamen zevkinize kalmış bir şey. Bunun ütüsünü yaparken tarakla yapıyoruz. Ben üzerine kitap koyuyorum birazcık ileri tarafına ve tarakla bu şekilde tarıyorum ve hemen ütüyü yazmanın üzerinden kenarına doğru bu şekilde ütülediğimde gayet rahatlıkla ütülenebiliyor. Şimdi hemen modelimizin yapımına geçelim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben çubuğumu bantla güzelce bantladım. Şimdi burada ilk başlangıç kısmını göstermek istiyorum sizlere. 2 tane zincir çektim tığ battıya battıktan sonra. Burada bir tane pul alıyorum. Bunu farklı yöntemle yapan arkadaşlar da var ama ben bu şekilde yapıyorum. Bakın. Çubuğumun etrafından ipimi doladım. Burada hemen bir tane zincirimi çektim ve üzerine bir tane daha zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. Bu arada yazmamın kenarının tığ battısını ben 2 zincirle yapıyorum. Çok fazla seyrek yapmayın. Çok fazla seyrek olduğunda model gerçekten bu kadar güzel olmuyor. Şimdi burada hemen 2 tane zincir çekiyorum. 1, 2. Bir tane pul alıyorum tekrar. Bakın çubuğumun etrafından ipimi doladım. Hemen bir tane ilmeğimin içinden ipimi geçirdim. Üzerine bir tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya sık iğne ile kapatıyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Bir tane pul alıyorum. Çubuğumun etrafından ipimi doladım. Tığımın üzerine aldım. Bir tane ipimi geçirdim ilmeğimin içinden ve ikinci zincirimi de çektim. Hemen sıradaki tığ battıya kapatıyorum. Tekrar 2 zincir, bir tane pul alıyorum ve çubuğumun etrafından doladım. 1, 2. Hemen sıradaki tığ battıya kapatıyorum.
Bakın bu şekilde oluyor. Burada tekrar 2 zincir çekiyorum. Bir tane pul alıyorum. Çubuğumun etrafından doladım ipimi. 1, 2. Hemen sıradaki tığ battıya kapatıyorum. 1, 2 zincir çektim. Bir tane pul. Çubuğumun etrafından ipimi doladım. 1. Evet, tekrar alalım ilmeğimizi. 1, 2. Hemen sıradaki tığ battıya kapadım. 1, 2 zincir çektim. Bir tane pul alıyorum. Çubuğumun etrafından doladım ve tığımın üzerine alarak 1, 2 zincir. Hemen bir sonraki tığ battıya kapadım. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Bir tane pul alıyorum. 1, 2. Bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. Tekrar 2 zincir çektim. Bakın bazı arkadaşlar da daha değişik yapıyor. 2 tane zincir çektikten sonra veya bir tane ilmeklerini uzatıyorlar. Pulu içerisinden geçiriyorlar. Şu şekilde onu da hemen göstereyim. Bakın bunun içerisinden geçiriyorlar. Şu şekilde ve çubuğa o şekilde takıyorlar. Aslında bu modelin gerçek modeli parmak oyası olduğu için çubukla benim yaptığım şekilde yaparsanız gerçekle en yakın modeli yapmış oluyorsunuz. Bakın parmağınıza doladığınızı düşünün veya da çubuğun etrafına doladığınızı düşünün. Hem bu şekilde gerçekten yapımı daha kolay oluyor. 1, 2 zincir çektim. Bir tane pul alıyorum. 1, 2. Bir sonraki tığ battıya kapatıyorum. Bir günde rahatlıkla yapıp bitirebileceğiniz bir model. Evet, 2 zincir, hemen bir sonraki tığ battıya kapattım. Yapımı da çok zevkli. Sıkılmadan rahatlıkla yapabilirsiniz. Bir tane ilmeğimin içinden geçirdim ve üzerine bir zincir çektim. Hemen sıradaki tığ battıya kapatıyorum. Tekrar 2 zincir, bir tane pul aldım. Çubuğumun etrafından geçirdim. 1, 2. Bir sonraki tığ battıya kapattım. 2 zincir çektim ve bıraktım. Zaten sürekli aynı işlemi yaptığımız için çok fazla da uzatmaya gerek yok. Bakın şimdi hemen çubuğumuzu çıkartalım.
Bakın bu şekilde çubuğumuzdan çıkarttığımızda ve ütülendiğinde de böyle gayet düzgün ve muntazam bir oyanız ortaya çıkmış oluyor. Sizlere de kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel, benim de çok beğendiğim bir model. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.